95 yaşında bir abiyi ziyaret ettik. Ayaklarını kesmişler, iki ayağını dizden kesmişler. Emekli astsubay. Senelerden beri tanıyorum. <clears throat> Dershane yaptı, dershane açtı. Derslere gitti, kitap dağıttı. <clears throat> Şimdi yaşlı. Doktor demiş ki, ya demiş sende kolesterol var, tansiyon var, şeker var, prostat var. Ne olacak senin halin? <laughs> Ya demiş, biz nurcuyuz. Nurculara hastalık vız gider, tırıs gider. <laughs> Yapıyor. Bunu anlatırken bakın <laughs> gülüyor. Gülüyor adam ya. Ya adamın dizleri kesik, ayak yok adamda. 95 yaşında hastanede yatıyor şu anda. Ya gittim ziyaret ettim, adam şevk veriyor ya. Şimdi ben de böyle canım sıkıldı mı bir şeye <laughs> yapıyorum. Geçiyor. <laughs> Ya. Ne diyor? Kabir kapısına gülerek giriniz diyor.
Ağlayarak değil.
Tabii ya, ağlayarak değil, gülerek giriniz. Tabii. Zaten öyleymiş yani. Cenazeyi götürürken bazı cenazeler diyormuş ki accilu, accilu, acele edin, beni yerime götürün. Bazıları diyormuş, nereye götürüyorsun beni? Nereye götürüyorsun beni? Allah muhafaza yahu. Allah korusun yahu. İşte demin o kardeş dedi ki gelen delikanlı, delikanlıymış o, ben gördüm beyaz sakallı, her tarafı beyaz. Ben dedim herhalde 70 yaşında falan vardım. Adam 50 yaşındaymış. Benim oğlandan küçük. <laughs> İyi dedim evlat, otur. Şimdi diyor bana nasihat et diyor. <laughs> Dedim kardeşim ne nasihat edeceğim sana? Sen şu bulunduğumuz hayat var ya, onu en güzel şekilde değerlendirelim. Yoksa çok yazık ederiz kendimize. Adam KPSS'ye giriyor, kazanamıyor. Öbür 6 ay sonra bir daha var diyor. Üniversite imtihanlarına giriyor, kazanamıyor. Seneye gene gireceğim diyor. Ama burada bir kaybettik mi var ya, bir daha giremezsin. KPSS yok artık. Canını verdin mi bittin. Böyle bir hayat taşıyoruz. Her an bitebilir. Geçenlerde İstanbul'da böyle deniz kenarında gidiyorum. Maltepe tarafında bir kardeşin arabasıyla. Arkadan bir motor geldi. Harley Davidson böyle. Böyle gidiyor. Yapıyor böyle. Hava atıyor. Neyse biraz gittim, baktım bir kalabalık. Adam düşmüş, ölmüş. Allah muhafaza. Düşmüş, ölmüş. Bitti. Her şey bitti.
Ecele gidiyor.
Havası bitti. Havası bitti. Zübeyir abimiz demiş ki üstada, üstadım çok korkuyorum. Böyle bir davayı buldum. Böyle bir nuru buldum. Şaşırırım, sapıtırım, kayarım diye çok korkuyorum. Korkma evladım demiş, titre. Korkma demiş, titre.